Türkiye otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yerel seçimlere gidiyor. Bu seçimlerde belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, muhtarlar ve ihtiyar heyeti üyeleri seçilecek. Gözler on altı milyon kişinin yaşadığı Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul'da. iki bin on dokuzda yerel seçimde A K P yirmi beş yıllık İstanbul iktidarını kaybetmiş, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu tekrarlanan seçimde kentin yeni belediye başkanı olmuştu. otuz bir Mart tarihi yaklaşırken araştırma şirketleri de İstanbul'da seçmenin nabzını tutmak için yaptığı anketlerin sonuçlarını paylaşmaya başladı. İşte ortaya çıkan tablo. Diyen araştırma C H P Ekrem İmamoğlu kırk üç nokta sekiz, A K P M H P Murat Kurum yüzde otuz sekiz nokta iki, İyi Parti Buğra Kavuncu yüzde dört nokta üç, Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz yüzde iki nokta dört. Sonar araştırma C H P Ekrem İmamoğlu yüzde kırk bir nokta dokuz, A K P M H P Murat Kurum yüzde kırk bir nokta üç, İyi Parti Buğra Kavuncu yüzde dört, Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz yüzde iki nokta beş. Optimar Araştırma C H P Ekrem İmamoğlu yüzde otuz dokuz nokta bir, A K P M H P Murat Kurum yüzde otuz yedi nokta yedi, İyi Parti Buğra Kavuncu yüzde beş, Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz yüzde üç, Metropol Araştırma C H P Ekrem İmamoğlu yüzde kırk bir nokta altı, A K P M H P Murat Kurum yüzde otuz sekiz nokta sekiz, İyi Parti Buğra Kavuncu yüzde iki nokta dokuz, Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz yüzde üç, O R C Araştırma C H P Ekrem İmamoğlu yüzde otuz altı nokta beş, A K P M H P Murat Kurum yüzde otuz yedi nokta yedi, İyi Parti Buğra Kavuncu yüzde üç nokta altı, Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz yüzde iki nokta dokuz, Yöneylem Araştırma C H P Ekrem İmamoğlu yüzde otuz dokuz nokta bir, A K P M H P Murat Kurum yüzde otuz iki nokta dokuz, İyi Parti Buğra Kavuncu yüzde iki nokta sekiz, Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz yüzde üç nokta altı. En sıcak anket sonuçlarından anında haberdar olabilmek için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.